Arkadaşlar, Almanya'daki toplu taşıma ile ilgili bir şey anlatmak istiyorum size. Ben açıkçası Almanlardan bu kadar rezalet bir toplu taşıma sistemi hiç beklemezdim. Hani böyle tıkır tıkır, efendime söyleyeyim, çalışan, tıkır tıkır işleyen bir sistem beklerdim. Ya Düsseldorf'a gitmek istiyorum, tren saatinde gelmiyor. İşte diyelim ki 15 geçe gelecekti. Orada bir yazı geçiyor. 15 geçe değil 45 geçe gelecek. Allah Allah. Hadi eyvallah, bekleyelim. Durak oluyor tıklım tıklım. Tam beklerken bir yazı daha geçiyor. Yok efendim işte bu sefer de 15 dakika daha geç gelecek bilmem ne. Ve hiç kimse ses çıkarmıyor. Herhalde alışmışlar diye düşünüyorum. Yani bana çok garip geldi açıkçası. Sonra Bonn'a gidip gelirken çok sıkıntı yaşadım mesela. Çok aktarmayla gidip geldim ve bu aktarmalarda, Köln'deki aktarmalarda da özellikle otobüslerin, otobüs diyorum, trenlerin devamlı geç kaldığını, söylenen yani ekranda yazan saatte doğru düzgün gelmediğini ve çok fazla iptal olduğunu gördüm. Yani şu son dönemlerde çok grev olayı var. Yani belki de grev olayıyla ilgili olabilir, bilmiyorum ama ben açıkçası bulunduğum süre boyunca otobüste de trende de işe gidip gelirken de gezmek için dışarı çıktığımda da çok sıkıntı yaşadım. Çok acayip sıkıntıları var. Saat konusunda sıkıntıları var ve mesela şöyle şeyler de var. Mesela diyelim ki bir otobüs, benim evime giden bir otobüs numarası, diyelim ki işte 123 diyelim. 123 nolu otobüs numarası aynı. Mesela bizim ülkemizde nasıldır? 123 nolu otobüs bir yere gider, değil mi? Burada öyle değil. Aynı duraklardan geçen 123 nolu otobüs işte yani mesela A durağından diyelim ki Z durağına kadar şeyleri var. 29 durağı var diyelim ki. Bir tanesi sadece G durağına kadar gidiyor. Bir tanesi sadece işte L durağına <laughs> kadar gidiyor. Bir tanesi Z'ye kadar gidiyor falan. Ama bunların hepsi 123. Ya bunu yani ayırt etmek gerçekten başlarda zor oluyor. Yani orada sizin semtinizin ismi yazıyor evet rakamın yanında ama biz daha doğrusu Türkler olarak hani otobüs numaralarına alışık olduğumuz için otobüsün numarasına bakıyoruz yani. Yani semtin ismine bakmıyoruz. Ben kaç kere böyle yollarda kaldım saçma sapan. Yarı yolda kaldım, yürüme yolum yok. Dağın başında bir evde oturuyorum. Taksiye binmek zorunda kaldım. Taksiler de çok pahalı. Dolayısıyla bir de çok fazla hala da devam eden havaalanı grevleri var arkadaşlar. Bu aralar ulaşım sektörünün çalışanları greve takmış durumdalar. Fena halde grev yapıyorlar ve bu gerçekten insanları çok sıkıntıya sokabiliyor. Mesela bir cuma günü otobüsler grevdeydi ve benim evim Evimin oradan sadece bir tane otobüs geçiyor. Ve evimin etrafında hiçbir şey yok arkadaşlar. Ne market, ne bileyim işte bir AVM, yani Allah rızası için bir bakkalımsı bir şey falan, hiçbir şey yok arkadaşlar. En yakın marketlerin olduğu bölgeye 45 dakika yürüdüm ve bu düz bir yürüme değildi. Yokuş çıkmaktı. Ve çıktığım yokuş da ormanın içinden bir yerlerden geçiyor. Etrafta şeyler var. İşte dikkat şahin çıkabilir, dikkat işte tilki inebilir falan. Böyle şeyler yani. O tarz yollardan, böyle yokuşlardan, ormanın içinden böyle artık gebere gebere affedersiniz. O da internet bulacağım diye. Evde internet sıkıntısı da yaşadım bu arada. Onunla da ilgili ya ben gerçekten şöyle başınıza gelebilecek çeşitli sıkıntılarla ilgili gelirken kendinizi hani ne bileyim işte yok ne kadar para almalısınız, telefon konusunu nasıl halletmelisiniz, başınıza ne gibi sıkıntılar gelebilir. Çünkü benim başıma aklınıza gelebilecek her türlü sıkıntı geldi. O yüzden <laughs> bunları size anlatsam iyi olacak. Şimdilik toplu taşımayla ilgili benim yorumum, benim videom bu arkadaşlar. Bu arada size nerede bulunduğumu tekrar göstereyim. Topkapı Sarayı. Ben şu an İstanbul'dayım ve videolarımı İstanbul'dan çekiyorum. Sevgili memleketime döndüm. Şimdilik buralarda geziyorum sevdiğim yerler. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kanalıma abonesinizdir. Saçlar uçuşup duruyor, gözüme takıldı. Kanalıma abonesinizdir. Değilseniz de umarım abone olursunuz. Takip edersiniz. Videolarımı beğenirsiniz. Çünkü ben video çekmeye devam etmek istiyorum. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.